Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Instagram sayfamda en çok beğeni alan battaniyelerden bir tanesinin motiflerinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Motif 1, 2, 3, 4 aşamalı bir motif. İlk 3 aşamada şöyle yuvarlak bir form elde edeceğiz. Son aşama ise zemin renginin örülüp kare haline döndürüldüğü aşama. Bu son sırayı zemin rengini isterseniz her motif için ayrı ayrı örebilirsiniz. İsterseniz de yuvarlak kısımlarını bitirip hepsini birden ip kesmeden motif birleştirme tekniğiyle hem son sıralarını örersiniz hem de birbirine birleştirmiş olursunuz. Devam eden videoda bu tekniğin nasıl olduğunu da anlatacağım. Şimdi size ben bu 4 sırayı öreyim ve başlayalım. İplerim pamuklu ipler, koton. Şöyle. İpin markasını ve renk kodlarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Aynı zamanda Instagram sayfamda da ayrıntılı şablonunu bulabilirsiniz battaniyenin. Tığım ise 3 milim. Evet, ilk aşamada 5 zincir çekerek bir halka oluşturacağız ve bu halkanın içini trabzanlarla dolduracağız. Evet, ilmek alarak başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çektim. İp almadan üzerine birinci zincirin içine batırıyorum. İkisinden beraber çıkartıyorum ve bir halka oluşturmuş oluyorum. Şimdi 1, 2 zincir çekerek sırayı başlatıyorum. Normalde hep 3 zincir çekerek sırayı başlatıyordum. Ama bu motife has olarak 2 zincir çekerek başlatıyorum. Sebebini az sonra göstereceğim sıra sonunda. Şimdi 2 tane zincir çekerek başladım. Ve bunun yanına trabzanlar öreceğim. Bu 2, bu başlangıçtaki 2 zincirlik kısımda birinci trabzan sayılıyor. Bu 2, 3, 4, ikili trabzanlar örüyoruz yan yana. Bu şekilde 16 tane trabzan olacak toplamda. Bu başlangıçtaki 2 zincirlik trabzanı da sayıyorsunuz tabi. 16 tane trabzan olacak. 16. trabzandan sonra birleştireceğiz. Sıranın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonunda nasıl birleştirdiğimize bakalım. Evet arkadaşlar, ben 16 tane trabzanı ördüm. Bu arada bu başlangıçtaki ipi de örgünün arasında tutarak ördüm. O da böylelikle yok olmuş oldu. Bunu da keseceğim az sonra.
Şimdi 16 taneyi yaptıktan sonra ben bu motife has olarak şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi normalde bunu kapatırken bu zincirle başladığımız trabzanın hemen üzerine batırıyoruz. Ama bu motifte o şekilde yapmıyorum. Bu motifte üzerine ip almadan bu iki zincirle başladığımız trabzan değil de, yani bu iki zincirlik kısım değil de onun yanındaki, yani ilk trabzanın, trabzan olarak yaptığımız ilk trabzanın üzerine batırıyorum. Şöyle ve içinden geçiriyorum ilmek kaydırma tekniğiyle. Bir zincir çekerek sabitledim ve kestim. Böylelikle orta yuvarlağımız daha yuvarlak ve daha düzgün olmuş oldu. Bir üst sırayı da bu şekilde yaptığımız zaman daha rahat yapmış olacağız. Ve ilk aşamayı bitirmiş olduk. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Evet, şimdi ikinci aşamaya geçebiliriz. İkinci aşamada yine ikili trabzanlar öreceğiz. Burada 16 tane ikili trabzanımız vardı. Her trabzanın üzerine 2 tane trabzan örerek toplamda 32 tane trabzan elde etmiş olacağız. Evet, şimdi yeni ipime geçiyorum. Trabzanlardan herhangi birisinin üzerinden ilmek alarak başlayacağım. Şöyle. Nereleri kullanıyoruz? Bu trabzanların tam üzerlerindeki delikleri kullanıyoruz. Üzerindeki minik delikleri. Yani şöyle bu V harfine benzeyen şekiller oluşuyor biliyorsunuz trabzanların üzerinde. Hemen o V harfinin altına, trabzan aralarına değil, trabzan aralarına yaparsanız şekli çok güzel olmuyor. Bu trabzanın tam üzerindeki minik deliğe batıracaksınız. Buralara yapacağız trabzanlarımızı. Şöyle ilmek alıyorum. Şu kalan ipi de şöyle atıyorum ki daha sağlam olsun. 1, 2 zincir çektim. Evet, 2 zincir çektikten sonra sırayı başlatmış oldum. Şimdi her trabzanın üzerinde 2 tane trabzan olacak şekilde öreceğim. Bu iki zincirlik kısmı da birinci trabzan sayıyorum. Hemen aynı deliğe bir tane daha trabzan yapıyorum. Bu delikte şimdi 2 tane trabzan olmuş oldu. Bu ipi de şöyle tutacağım. Bunun üstüne yapacağım trabzanları. Bu da yok olmuş olacak. Zincir çekmeden direkt yandaki deliğe atlıyorum. 1, 2 tane trabzan yapıyorum. Yani her deliğin üstünde 2 tane trabzan olacak.
Tekrar yanındakine 2 tane trabzan. Aralarda zincir yok. Direkt geçiş yapıyoruz. Bu şekilde her deliğin üzerinde 2 tane trabzan olacak şekilde, yani her trabzanın üzerinde 2 tane trabzan olacak şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonunda 32 tane trabzanımız olmuş olacak. Bu arada bir alt sıradan kalan ipe de rastlayacağız az sonra. Bunu da yine aynı şekilde böyle tutuyorum. Bunun üstüne örüyorum. Evet arkadaşlar, ben her trabzanın üzerine 2 tane trabzan yaparak toplamda 32 tane trabzan elde ettim ve sıranın sonuna geldim. Şimdi sıranın sonunu kapatalım. Bu arada bu iplerin üzerine de ördüm. Onları da şimdi keseceğim ve onlar da yok olacaklar. Alt sırada yaptığımız şekilde yine birleştireceğiz burayı da. Üzerine ip almadan bu başlangıçtaki iki zincirlik kısma değil de bunu atlıyorum. Onun hemen yanındaki trabzanın üzerine batırarak birleştiriyorum. Şöyle ilmek kaydırma şeklinde birleştirdim. Bir zincir çekerek sabitliyorum ve kesiyorum. Evet, böylelikle bu sırayı da bitirmiş olduk. Şimdi 3. sıraya geçebiliriz. Evet, 3. sırada trabzan grupları yapacağız. Şu şekilde 3 tane trabzanı yan yana örerek trabzan grupları elde edeceğiz. Toplamda 16 tane trabzan grubu yapacağız. Ve yuvarlak formu hala korumaya devam edeceğiz. Şimdi başlayalım. Yine ip değişikliği yapıyorum. Herhangi bir trabzanın üzerinden batırarak başlıyorum. Yine aynı şekilde trabzanların üzerindeki minik delikleri kullanarak yapacağız. Trabzan aralarını değil. Şuradan alıyorum ilmek. Şöyle. Bu ipi de şöyle atıyorum ki sabit olsun. 1, 2 zincir çekerek başladım. Şimdi aynı yere 2 tane daha trabzan yapıyorum. Aynı deliğe. Bu başlangıçtaki iki zincirlik kısmı da birinci trabzan sayarak toplamda 3 tane trabzan elde etmiş oldum. İlk trabzan grubumu yaptım. Trabzan grupları arasında bir zincir var. Zincirimi çektim. Bu arada bu ipi de tutup bunun üstüne yapacağım. Sonra keseceğim bunu.
Bir zincir çektikten sonra tekrar trabzan grubu yapacağım. Nereye? Bir tane trabzan atlıyorum, onun yanındakine. Aynı deliğe 3 tane trabzan yaparak bu 2, bu da 3. Bir trabzan grubu daha yapmış oldum. Arasında bir tanesini atlıyorum. Bir trabzanı atlıyorum, diğerine trabzan grubu yapıyorum. Bir tane atla, diğerine grup yap şeklinde. Aralarda da bir zincir var. Bir zinciri çektim. Bir tane atladım. Diğer trabzanın üzerine 1, 2, 3 tane trabzan yapıyorum aynı deliğe. Ve bu şekilde trabzan gruplarımızı oluşturuyorum. Böylece sıranın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonunda toplamda 16 tane trabzan grubumuz olmuş olacak. Ve sıranın sonunu beraber kapatalım. Evet arkadaşlar, ben 16 tane trabzan grubunu ördüm. Sıranın sonuna geldim. Şimdi kapatacağım. Bu arada şu alt sırada kalan iplerin de üzerlerine örmüştüm. Onları da keseceğim. 16. trabzan grubunu yaptıktan sonra şimdi burayı kapatacağım. Kapatırken yine bir zincir çekiyorum. Ve yine alt sıralarda yaptığımız şeyi burada da yapacağız. Bu başlangıçtaki iki zincirlik kısma değil de onun hemen yanındaki trabzanın üzerine batırdım. Şu şekilde ilmek kaydırarak birleştirdim. Bir zincir çekerek sabitleyip kesiyorum. Ve böylelikle bu aşamayı da bitirmiş olduk. Evet, son aşamaya geçmeden önce bu en son kalan ipimizi de yok edelim. İsterseniz ince bir tığ yardımıyla, isterseniz elinizdeki tığ ile, isterseniz de benim yaptığım gibi ucu küt bir iğne yardımıyla bu son ipimizi de yok edelim. Şöyle geçirdim. Geride bu trabzanların aralarında böyle içinde yok etmiş olacağım. Evet, böylelikle motifimizin ilk üç aşamasını ördük. Evet arkadaşlar, son aşama yuvarlak olan motifimizi kareye çevirme aşaması. İsterseniz bu son sırayı her motif için ayrı ayrı örüp daha sonra motiflerinizi birleştirebilirsiniz. İsterseniz de ip kesmeden motif birleştirme tekniğiyle bir kere de bütün motiflerinizin hem son sıralarını örüp hem de onları birbirine birleştirebilirsiniz. Bu ip kesmeden motif birleştirme tekniğini kare motiflerde nasıl uygulandığını anlatmıştım. Yukarıda linkini görebilirsiniz. Bu yuvarlak motiflerde nasıl uygulayacağımızı da devam eden videoda anlatacağım.
Eğer o tekniği kullanmak istiyorsanız son sırasını örmeyin motiflerinizin. Ama o tekniği kullanmak istemiyorsanız, her motifi ayrı ayrı yapıp daha sonra birbirine birleştirmek istiyorsanız da şimdi anlatacağım şekilde son sırasını da örün ve öylelikle motifinizi bitirmiş olun. Şimdi bu son sırayı da örelim. Evet arkadaşlar, bu aşamada yuvarlak olan motifimizi kareye çevirmiş olacağız. Yuvarlak olan bir motifi kareye çevirebilmek için yükseklik farklarını yok etmemiz gerekiyor. O yüzden bazı trabzanları uzun, bazılarını da çok kısa yapmamız lazım ki tam denk düşsün birbirine ve yuvarlak bir şekle bürünsün. Şimdi biz köşeden yapmaya başlayacağız. Köşelerimizde 3 tane üçlü trabzan var. Uzun uzun trabzanlar yapacağız. Arada 4 zincir, sonra tekrar 3 tane üçlü trabzan yaparak köşemizi oluşturmuş olacağız. Şimdi buradan başlayalım. Alt sırada bir zincirlik deliklerimiz vardı böyle trabzan grupları arasında. İşte buraları kullanacağız. Herhangi birisinden batırarak başlıyorum boşluğa direkt. İlmek alıyorum. Daha sonra bu ipi de böyle üzerine atıyorum ki sabit olsun. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Neden? Çünkü upuzun trabzanlar yapacağız buraya. Üçlü trabzanlar. Şimdi bu yuvanın içine üçlü trabzanlar yapıyorum. Nasıl? Üzerine bir kere ip alarak da yapabilirsiniz. İki kere ip alarak da üçlü trabzan yapabilirsiniz. Ben tığımın üzerine iki defa ip alarak yapıyorum. İki defa ip aldım. Şimdi bu deliğe 1, 2, 3 kere de çıkardığım üçlü trabzanımı yaptım. Başlangıçtaki 4 zincirlik kısımda birinci trabzanım sayılıyor. Bu 2 oldu. Buraya bir tane daha yapacağım. 1, 2, 3 kere de çıkardığım uzun, ikili trabzandan daha uzun olan üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi 3 tane üçlü trabzan yaptım. 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya 3 tane daha üçlü trabzan yapacağım. Bu 1, bu 2 ve bu da 3. Şöyle göstereyim. İlk köşemizi oluşturduk. 3 tane üçlü trabzan, 4 zincir, 3 tane üçlü trabzan. Devam eden deliğe de üçlü trabzandan birazcık daha kısa trabzanlar yapacağız. Yani ikili trabzanlar. Bir zincir çekerek diğer deliğe atlıyorum. Şimdi buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Böyle. Şimdi devam eden deliğe de tekli trabzanlar ya da yarım trabzanlar yapıyorum. Nasıl oluyor o? Bir zincir çekerek yine atlıyorum. Üzerine ip aldım. İkili trabzan yaparmış gibi batırıyorum. Arkadan ip alıp çıkartıyorum. Ama tığımdaki 3 tane ilmeği bir kere de topluyorum. Böylelikle ikili trabzandan biraz daha kısa ama sık iğneden birazcık daha uzun olan yarım trabzanlarımı yapıyorum. Bu şekilde 3 tane olacak burada. Bu ikincisi ve bu da üçüncüsü. Yani böylelikle boyları birbirinden farklı şekilde 3 tane trabzan grubu oluştu. Burada üçlü, burada ikili, burada tekli trabzan gruplarım ve şekil kareye dönmeye başladı. Şimdi tekrar uzatacağım. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki deliğe ikili trabzanlar yapıyorum. Yaptım. Ve şimdi tekrar köşeye geldim. Köşede ne yapıyordum? Yine bir zincir çekiyorum. Aralarda hep bir zincir var. Bir zincir çektim. Köşede üçlü trabzanlar yapıyordum. 1, 2, 3 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yuvaya 3 tane daha üçlü trabzan. Bir göstereyim burayı. 2 tane köşemiz oluştu. 2 tane köşe arasında, köşeleri hiç saymasak, ikili trabzan, tekli trabzan ve tekrar ikili trabzan şeklinde trabzan gruplarımız da var. Ve sonra köşelerimiz var. Şöyle göstereyim. Ve böylelikle bu şekil artık kareye dönmeye başladı. İlk kenarı da bitirdik. Aynı mantıkla 2, 3, 4 kenarı da bitirelim. Ve sonra sıranın sonunda tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ben 4 kenarımı da ördüm. Sıranın sonuna geldim. Sıranın sonundaki trabzan grubumu da yaptım. İkili trabzanlardan oluşan. Sonra bir zincir çektim. Ve şimdi bu başlangıçtaki 4 zincirlik trabzanın hemen üzerine batırıyorum. Yine ilmek kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çekerek sabitliyorum.
Ve kesiyorum. Böylelikle motifimiz bitmiş oldu. Dediğim gibi ip kesmeden motif birleştirme tekniğiyle yapmak istiyorsanız bu son sırayı örmeyin. O yöntem çok daha kolay bir yöntem. Hem son sıralarını örüyorsunuz hem de birbirine birleştirmiş oluyorsunuz aynı anda. Ama o tekniği uygulamak istemiyorsanız bu şekilde bütün motiflerinizi örün. Açıklama kısmına birkaç farklı birleştirme tekniği ile ilgili link ekleyeceğim. İsterseniz oradaki yöntemlerle de birleştirebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgilerimle.